Uluslararası İnsan Kaynakları Danışmanlığı Şirketi Manpower'ın Türkiye Genel Müdürü Reha Hatipoğlu bizimle birlikte bugün. Bence bol soru soracağınız bir gün çünkü istihdam piyasasından bahsedeceğiz. 2016'nın son çeyreğine ilişkin işverenler nezdinde beklentiler nasıl şekilleniyor ondan bahsedeceğiz. Varsa sorunuz Twitter üzerinden @BloombergHT adresimizi iletebilirsiniz. Reha Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Önce bir merakımı gidermek istiyorum. Bir yerde bir makale okudum, bir iş mecmuasındaydı. Yeni trend sıfır zam diye. İnşallah öyle değildir. <laughs> Çünkü zamlar giderek azalıyor.
Biz de o şekilde umuyoruz. Evet, iş piyasalarında işverenin zorlandığı bir dönemden geçiyoruz.
Değil mi? Maliyetler oldukça yüksek bu dönemde.
Maliyetler de yükselmeye başladı. Doğal olarak o da zamlara olumsuz etki yapabilir. İlk 6 ayda bunu gözlemlemedik ama bundan sonraki süreçte ne olur hep birlikte göreceğiz biz de.
Hı hı. Peki, 2016'nın son çeyreğine ilişkin bir araştırmanız var. İşverenlere yönelik, yani onların nezdinde nasıl bir dördüncü çeyrek acaba öngörülüyor diye. 11 sektör görüyorum. 5 ayrı coğrafyada incelenmiş değil mi? Yanılıyorsam düzeltin. Genel olarak işverenlerin hani ana hatlarıyla iyimser olduklarını görüyoruz ama temkinli bir duruşta devam ediyor. Şimdi istihdam piyasası açısından hazır dün de rakamlar gelmişken biraz konuşalım istedik. Son çeyrek nasıl olacak? Bizi neler bekliyor? İşveren ne düşünüyor?
Tabii, dün açıklanan rakamlar Haziran verileri.
Hı hı.
Gerçekleşen rakamlar geriden geliyor. Bizim araştırmalarımız ise ileriye dönük bir araştırmadır. Şu anda dördüncü çeyreği konuşmaya başlayacağız. Biz üçüncü çeyrek raporumuzu da ikinci çeyrek raporumuzu da yayınlarken söylemiştik. 2011 yılının birinci çeyreğinden beri ilk bu raporlarımızı her çeyrek yayınlıyoruz. Ve üçüncü çeyrek en kötü istihdam verilerini verdi. Bu da şu demektir, Haziran ayında açıklanan işsizlik rakamlarını biz mumla arayabiliriz demektir.
Hı hı.
Çünkü üçüncü çeyrekte daha da kötüye gidecek gibi gözüküyor. Zaten süreci de bir haberci gözüyle bakarsanız 15 Temmuz ve ondan sonraki süreçte üçüncü çeyrekte oldukça negatif etkiler yaratmıştır. Bunları da gözlemledik zaten.
Hı hı.
Doğal olarak işsizlik oranlarının artacağını biz öngördük. Tam bu bağlamda da bir yeni dördüncü çeyrek araştırmamızı yaptık. Araştırmamız esasen basit bir araştırma.
Hı hı.
İşverenlere, Türkiye'de 1000 işverene soruyoruz. 42 ülkede yapıyoruz bunu. Ve içinde bulunduğunuz çeyrekte kıyasla bir sonraki çeyrekte istihdamda ne gibi bir değişiklik öngörüyorsunuz diye soruyoruz. İşverenlerin %16'sı istihdamda artış öngörüyor. %10'u azalış öngörüyor. %70'i demiş ki hiçbir değişiklik öngörmüyorum. %4'ü de bir fikrim yok şu anda demiş. Bu ne demek şimdi? Bakalım buna. Baktığımız zaman bu esasen üçüncü çeyreğe göre, yani bir önceki çeyreğe göre bir kıpırdanma var demek. Olumluya doğru giden bir sinyal var demek. Hala olumlu ve pozitif bir istihdam beklentisi var demek.
Fakat bu eski günlerde ekonominin hızlı büyüdüğü dönemlerdeki istihdam artışlarıyla kıyaslanabilir bir pozitif beklenti değil. Onu görüyoruz.
Sektörel olarak baktığımızda net istihdam görünümü açısından aslında ekonominin lokomotifi sektörlerin orada da lokomotif oldukları gerçeği var. Hangileri bunlar? İşte inşaat sektörü, finans, sigorta, gayrimenkul gibi alanlar. Bununla beraber baktığınız zaman işte kamu ve sosyal hizmetler. Yine sektörel olarak düşündüğümüzde istihdamın bir miktar daha iyimser olabileceği, yani öngörülerin daha iyimser olduğu sektörler hangileri olarak dikkat çekiyor araştırmanıza göre son çeyrek için?
Son çeyrek için kamudaki hareketlilik bizim dikkatimizi çekti. Bu da esasen çok da sürpriz olmaması gerekiyor. Üçüncü çeyrekte kamudan birçok kişi ayrıldı biliyorsunuz.
Evet.
Dördüncü çeyrekte de o kadroların doldurulması bekleniyor. Doğal olarak kamuda bu hareketlilik var. Dördüncü çeyrekte alışık olmadığımız bir hareketliliktir bu. İnşaat sektörü hız kesmesine rağmen hala çift hanelerde bir istihdam beklentisi öngörmüş. Bu yeniden yapılandırma projeleri olsun, kentsel dönüşüm projeleri olsun, büyük projeler olsun, devlet destekli büyük projeler olsun biliyorsunuz. Bunlar tam gaz devam etmekte. Doğal olarak inşaat sektörüne de bu olumlu olarak istihdam açısından yansımakta. Bunları gözlemliyoruz. Bölgelere baktığımız zaman 5 bölgede İç Anadolu bölgesinin öne çıktığını görüyoruz. Orada biraz daha bu Anadolu kaplanları diye tarif ettiğimiz üretime dönelik çalışmalar yapan firmaların istihdamını arttırdığını görüyoruz. Üretimdeki istihdamın artıyor olması her zaman için iyidir. Fakat artış hızı her çeyrek azalmaya başladı. O bizim için bir kötü sinyal. Bir de firmaların büyüklüklerine göre biz bir baktık, inceledik. Dedik ki peki istihdam artışı öngörüyorsunuz ama hangi ölçeklerde nasıl diye baktığımız zaman 4 ölçekte inceliyoruz. Mikro, küçük ölçek, orta ölçek ve büyük ölçekte. Esasen istihdam artışının daha büyük firmalarda gaza bastığını, küçük ve mikro firmalarda ise işte KOBİ'lerde de bunun artık frene bastığını gözlemlemekteyiz. Yani özetlemek gerekirse 4. çeyrekte büyük işletmelerde özellikle inşaat alanında, üretim alanında yatırımlar olacak ve doğal olarak istihdam artışları öngörülüyor. Kamuda bir istihdam artışı öngörülüyor. Diğer taraftan da turizm gibi, restorancılık gibi alanlarda da eksi yönde bir istihdam öngörülüyor. Bu da biraz mevsimsellikten kaynaklı, artık dördüncü çeyreğe girerken Zaten zor dönemler geçiren sektör artık belli oranla <clears throat> küçülecek gibi gözüküyor.
Sadece turizm sektöründe istihdamın bu yıl %20 düzeyinde azalmış olması öngörülüyor. 2016 için baktığımızda tabii turizmin özel bir durumu, konumu var yine de her şeye rağmen ama pek çok sektörde şimdi sizin verdiğiniz bilgilerle sadece büyük, büyük ölçeklilerde değil, küçük ölçeklilerde de bir frene basma durumu var. Peki ne zaman yeniden hareketlenebilir? Geçmiş yıllarla karşılaştırdığımızda bu yıl istihdam piyasası açısından ne kadar frene basılmış durumda? 2017 ve sonrası için beklentiniz nasıl şekilleniyor?
Bu sene ilk başta biliyorsunuz seneye başlarken Rusya ile yaşadığımız krizle başladık. Daha sonra asgari ücretteki artışın işverenin de yaratmış olduğu maliyet artışından dolayı piyasalar biraz yavaş başladı. Ocak ve Şubat ayları çok yavaştı. Daha sonra hızlanmaya başlamıştı ki işte Mayıs'tan sonra artık yavaş yavaş tekrar bir frene bastı. Bizim ümidimiz dördüncü çeyrekteydi. Dördüncü çeyrekte belli sektörlerde açıkçası hareketlilik var. Ama bu bütün sektörlere sirayet etmemiş gibi gözüküyor. Sanırım biz 2016'da çok fazla yabancı yatırımcı da çekemeyeceğiz gibi gözüküyor. Doğal olarak bu yatırımları çekemediğimiz zaman da yeni istihdam yaratmakta da zorlanıyoruz. Dün açıklanan rakamlar, Haziran rakamlarında işsiz sayısının yine arttığını gözlemledik. 3 milyonun üzerinde resmi işsiz sayısı var. Doğal olarak bunları eritebilmemiz için biraz daha yapısal değişikliklere ihtiyacımız var. Biraz önce yayının başında bahsettiniz. Özellikle genç işsizliği konusunda Avrupa'da, Amerika'da birçok alanda bu konularda pozitif ayrımcılığa gidiliyor. Gençlere bir tecrübe kazandırmamız gerekiyor. Dönemsel işlerle, geçici işlerle en azından bunları sağlayabiliyor olmamız lazım. Bununla ilgili bir yasal düzenleme de yapıldı. Yönetmeliğini bekliyoruz. Yasal düzenleme şu anda tam tatmin edici bir ortam yaratmıyor. Ama inşallah yönetmelikle birlikte bu imkanlar sağlanır ki geçici iş sağlayarak işsizlere en azından bir nebze olsun tecrübe kazanabilecekleri ve ocaklarında bir tencere kaynatabilecekleri bir imkan sağlanabilir.
Peki birkaç dakika kalmış, süremizin sonuna geliyoruz. Son bir soru, bu araştırma kapsamında değil belki ama siz çok sayıda şirkete konuyla ilgili danışmanlık veriyorsunuz. Dördüncü çeyrek de çok iyimser değil ama nihayetinde iş bulmayı bekleyenler, gençler, orta yaşlılar, kariyer peşindeki herkes için özellikle hangi pozisyonlarda işler biraz daha açılabilir acaba? Şirketler alım yaparken nerelerde daha çok ihtiyacı tamamlamak peşinde olacaklar son çeyrekte?
Türkiye'de bizim ayrıca yapmış olduğumuz bir de yetenek açığı araştırmamız var ki 2016 yılı için yaptığımız araştırmanın sonuçları sanırım önümüzdeki ay içerisinde çıkacak. Onları da takip edebiliriz. Bizim internet sitemizden de isterseniz bir başka yayınımıza da konuk olup onlardan da bahsedebiliriz.
Elbette.
Ama bizim gözlemlediğimiz kadarıyla enerji sektörü ve bilişim sektöründe hala açık olduğunu ve yetenek açığı olduğunu gözlemlemekteyiz. Doğal olarak bu alanlarda hala gidilecek yolumuz var. Fakat bana soranlara ben şunu söylüyorum. Şu anda benim söyleyeceğim herhangi bir şey pek bir şey ifade etmez. Şu anda okul seçimi yapacak olan kişiler varsa bu 4-5 sene sonrasında meyvesini yiyeceği bir durum olacaktır ki piyasalar çok hızlı değişiyor. Siz belli bir alan yerine belli yetkinliklere yatırım yapın diyorum. İşte takım oyuncusu olabilmek çok önemlidir. Problem çözme yeteneği çok önemlidir. Bu gibi yeteneklerinizi geliştirebildiğiniz sürece her sektörde mutlaka ki bir iş imkanı sağlayabilirsiniz. Önemli olan bu sosyal becerilerin geliştiriliyor olması.
Liderlik pozisyonları için, orta ve üst kademe yöneticiler için tablo nasıl şekilleniyor? Dördüncü çeyrek için ona ilişkin de notlar var mı?
Var. Oralarda biraz daha hareketlilik var. Sene sonuna doğru yaklaşırken bakıldığında artık bir vites değişikliğine doğru gitmeye çalışacak. Öyle gözlemliyoruz firmaları. Çünkü bir çalkantılı dönemden geçtik. Çalkantılı dönemde usta ve deneyimli dümencilere ihtiyaç var tabiri caizse. Ama büyüme dönemlerinde de daha dinamik, daha vizyoner kişilere de ihtiyaç var. Doğal olarak şirketlerin üst yönetimlerinde sene sonuna doğru bazı değişiklikler olacak gibi gözlemleniyor. O piyasaların açıldığını hissedebiliyoruz şu anda en azından.
Özellikle hangi sektörlerde daha hızlı olur transferler, bu tür yeni vitesler?
Valla bu birçok alanda olacak gibi gözüküyor ama yatırımın nereye geldiğiyle alakalı biz yine enerjinin altını çiziyoruz. Enerji sektöründe hareketlilik var gibi gözüküyor.
Peki, çok teşekkür ederim Reha Bey açıklamalarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Manpower Genel Müdürü Reha Hatipoğlu ile birlikteydik.